11. sınıf 1. ünite soruları. ZİTVATOROK Antlaşması Osmanlı Devleti Avusturya üzerindeki üstünlüğünü kaybetmiştir. Karlofça Antlaşması Osmanlı'nın ilk büyük toprak kaybı ve diplomasideki üstünlüğünü kaybetmesidir. Westfalya Antlaşması 30 yıl savaşları bitmiş, yani din savaşları bitmiş Avrupa'da. Kutsal Roma parçalanmış, konferans diplomasisi başlamış, dini etkenlerin yerini modern diplomasi almış, modern devletler hukuku başlamış, imparatorluklar yerini milli devletlere bırakmıştır. Çeşme baskını Osmanlı ikinci büyük yenilgisini almıştır. Birinci yenilgisini İnebaht'ta almıştı. Akdeniz egemenliğini kaybetmiş. Osmanlı Devleti gemi yapımında yeni gelişmelere başlamıştır. ZİTVATOROK Antlaşması'nın Osmanlı Devleti'nin Batı siyasetinde oluşturduğu etkiler nelerdir? Osmanlı Kanuni dönemindeki iddialarından vazgeçmiş, savaşlar Osmanlı'nın Habsburglar karşısında askeri zafiyetini ortaya çıkarmış, Avusturya protokolde Osmanlı ile eşit olmuştur. Buradaki anlam şudur: Avusturya Arşidükü yani kralı Osmanlı padişahı ile eşit hale gelmiştir. Karlofça Antlaşması Osmanlıların politikasında ne gibi değişikliklere sebep olmuştur? Yabancı devletlerin arabuluculuğu kabul edildiğinden Osmanlı için itibar kaybıdır. Osmanlı Devleti ilk defa müzakerelerle, yani görüşmelerle anlaşma imzalamıştır. Büyük toprak kaybı Osmanlı'nın savunma dönemine girdiğini göstermektedir. Sömürgeciliğin yaygınlaşmasında etkili olan gelişmeler nelerdir? Deniz gücü, ham madde, ticaret yolları, devletler arası yarıştır. Karlofça ile ilgili bir şey daha söylersek denge siyasetine geçilmiştir. Rusya'nın Küçük Kaynarca Antlaşması ile Osmanlı Devleti'nden elde ettiği çıkarlar hangileridir? Kırım'ın iç işlerine karışmak, Kırım bağımsız hale getirilmişti. Ticaret gemileri boğazları kullanacak, Karadeniz ve Akdeniz'de dolaşabilecek, diğer devletlere verilen ayrıcalıklardan yararlanacak Rusya. Rusya Osmanlı'da konsolosluklar açarak azınlıkları kışkırtabilecekti. Testlere geçiyoruz. Çoktan seçmeli sorulara. 17. yüzyılda yani 1600'lerde Osmanlı'nın fetih siyasetinde yavaşlama görülmesinde durumlarından hangileri etkili olmuştur? Güçlü devletlere komşu olunması, denizlerde üstünlüğün kaybedilmeye başlanması, Avrupa'da Protestanlık hareketlerinin başlaması. Bu Avrupa'da Protestanlık hareketlerinin başlanması Osmanlı Devleti'ni güçlendiren nedenlerden birisidir. Fetih politikalarında yavaşlama, güçlü devletlerle komşu olunması, denizlerde üstünlüğün kaybedilmeye başlanmasıdır. Yani dolayısıyla 1 ve 2'dir burada.
16. yüzyıl sonlarında Osmanlı Devleti'nin Habsburglarla giriştiği mücadeleler uzun sürmüş ve bu mücadelelerde Osmanlı Devleti bütün gücünü kullanamamıştır. Bu durumun yaşanmasında aşağıdaki devletlerden hangisi etkili olmuştur? Safeviler etkili olmuştur. Bilindiği gibi Avusturya ile yapılan savaşlarda Safevilerle Avusturya'nın işbirliği vardır. Dolayısıyla doğuda Safeviler, batıda Avusturya, içeride de iç isyanlarla uğraşmaktadır Osmanlı Devleti. 1500 yıllar. Osmanlı Padişahı'nın ZİTVATOROK Antlaşması ile artık Kanuni Sultan Süleyman dönemindeki iddialarından vazgeçtiğini durumlarından hangileri kanıtlar niteliktedir? Avusturya Kralı'na Sezar unvanının kullanılması, savaş sırasında taraflarca kazanılan toprakların kendilerinde kalması, Habsburgların yıllık vergi ödemeyecek olması, Eğri, Kanije ve Estergon kalelerinin Osmanlı'da kalması. Burada Osmanlı Devleti'nin Kanuni dönemindeki iddialarından vazgeçtiğini, Avusturya Kralı'na Sezar unvanının verilmesi, yani imparator unvanının verilmesi, protokolde Osmanlı ile eşit sayılması, bir diğeri de Habsburgların yıllık vergi ödemeyecek olması. Yani burada doğru cevap 1 ve 3 olur. 1 ve 3 C şıkkı oluyor. Osmanlı ordusunun 2. Viyana kuşatmasında bozguna uğramasında aşağıdaki durumlardan hangisi etkili olmamıştır? Osmanlı'nın ateş gücünün yetersiz olması. Evet, büyük toplar götürülmemişti. Avusturya'ya destek gelmesi, Lehistan gelmiştir. Polonya şimdiki adıyla. Viyana'nın konumu nedeniyle kuşatmanın zorlaşması, bu da doğru. Osmanlı ordusunda disiplin sorunları yaşanması, bu olacak. Kutsal İttifak'ın kurulması Osmanlı'nın bozguna uğramasına etkilidir. Etkili olmayan Osmanlı ordusunda disiplin sorunlarının yaşanmasıdır. Aşağıdakilerden hangisi Westfalya Antlaşması'nın sonuçlarından biri değildir? Papa'nın etkinliği azalmıştır, doğrudur. Augsburg Antlaşması hükümleri yenilenmiştir, bu da doğru. Kutsal Roma İmparatorluğu hukuken parçalanmıştır, doğrudur. Avrupa'daki kaos ortamı sona ermiştir. Bu yanlıştır. Kaos ortamı bundan sonra da devam edecektir. Yani İkinci Dünya Savaşı'na kadar devam edecektir. Almanya Protestan ve Katolik olmak üzere ikiye ayrılmıştır. Bu doğrudur. Orada işaretleyeceğimiz cevap D olacak. Kaos ortamının sona ermesi. 17. yüzyılda Okyanus'a ve Akdeniz'e kıyısı olan Avrupalı devletler uyguladıkları stratejilerle denizlerde ticari ve askeri faaliyetlere girişmiştir. 17. yüzyıl 1600'lü yıllar. Aşağıdakilerden hangisi bu faaliyetlere girişen devletlerden birisi değildir? Burada Hollanda, Fransa, İspanya ve İngiltere bu faaliyetlere girişmiştir. Venedik eski gücünü kaybetmiştir. Dolayısıyla Venedik olacak burada. Doğru cevap D şıkkı.
Osmanlı Devleti'nin denizlerdeki hakimiyetinin sona ermesinde durumlarından hangileri etkili olmuştur? Donanmada kadırgadan kalyona geçilmesi, bu değildir. Batı gemiciliğinde teknolojik gelişmelere uzak kalınması etkilidir. Siyasi hedeflere kara kuvvetleri ulaşabileceği düşüncesi, bu da etkilidir. Dolayısıyla 2 ve 3 oluyor. E şıkkı doğru cevap. 1711 yılında imzalanan Prut Antlaşması ile Ruslar işgal ettikleri topraklardan geri çekilecek. İstanbul Antlaşması sonrası yaptığı kaleleri ve istihkamları yıkacaktı. Yani siperler oluyor istihkamlar. Buna göre İstanbul Antlaşması ile kaybedilen yerler geri alınmıştır. Doğrudur. Karlofça Antlaşması ile kaybedilen yerlerin geri alınabileceği düşüncesi güç kazanmıştır. Bu da doğru. Rusların Karadeniz'e inmesi önlenmiştir. Üçü de doğrudur. E şıkkı.